Herkese selamlar. Son kaldığımız derste Firebase'e bağladığımızda burada test at test nokta com yazıp şifremizi yazdığımızda giriş yapabilmeyi görmüştük. Loading'den sonra da homepage yükleniyordu ve burada da token'dan bahsetmiştik daha öncesinde. Token'ımız geliyordu. Bugün artık Firebase'e bir veri gönderme, veri çekme, bu veriyi silme gibi işlemleri yapacağız. Hadi başlayalım. Gördüğünüz gibi Firebase sayfamızda burada sadece Authentication tarafımız var. Ancak biz burada ne yapacağız? Firebase Firestore Database'i kullanacağız. Real-time Database değil, Firestore Database kullanacağız. Bunun için buraya tıkladıktan sonra ekran gelecek ve bunu bir setup işlemini gerçekleştireceğiz. Create Database diyoruz. Burada seçeceğiniz lokasyon daha çok kullanıcının hangi tarafta olduğunu belirlemenizi sağlıyor. Örneğin Türkiye'den daha çok kullanıcı alacaksanız burayı Amerika yerine işte Europe ya da daha yakın bölgeler yapabilirsiniz. Bunlar için tabii ki ayrı bir ücretlendirme var belirli bir seviyeden sonrası için. Bundan dolayı bunlara dikkat edebilirsiniz. Komple bir bölge seçtiğinizde, örneğin Europe ya da United States seçtiğinizde, şehir değil de bunları seçtiğinizde bunların ücretleri daha yüksek oluyor. Hatta Firestore Cost diye de bakabiliriz burada. Şurası. Belirli bir seviyeye kadar olmadığını, daha sonrasında ise başladığını göreceksiniz. Cloud Firestore. Burada belirli bir seviye dediğimiz bu kadar. Bunlardan sonrasında Google Cloud Pricing tarafına geçip buradaki ücretleri görebiliyoruz. Bakın burada bölge seçerek şuradaki fiyatlara bakabilirsiniz. Yani free elli bin doküman okumasından sonra her yüz bin doküman okumasına bu kadar fiyatlandırma veriliyor. Tayvan tarafından geçiyoruz. Bu tarafta bize en yakın olan Türkiye için düşündüğümüzde İsviçre diye biliyordum ben. Zürih tarafında baktığımızda bu yine çok yüksek oluyor. Frankfurt'a baktığımızda baktığınızda daha düşük bir rakamla karşılaşmış oluyorsunuz. Bunlar şimdi çok düşük gibi gelebilir ancak işler büyüdüğünde sizin için daha sıkıcı bir hal alabilir. Bundan dolayı örneğin bir Europe diye seçelim. Bakın otuz dokuz iken Europe'da direkt sıfır nokta altıya gidiyor. Bundan dolayı bütün bölgeyi seçelim, hani her şey daha iyi olsun gibisinden düşünmeyin. Sadece size yakın olan bölge verilerin daha hızlı size ulaşmasını ya da kullanıcıya ulaşmasını sağlayacaktır. Bundan dolayı da dikkat etmek gerekiyor. Diyelim ki biz Europe yerine burada en yakın Frankfurt tarafından işlem yapacağız. Bu kadarlık bir ücretlendirmeyle de devam edeceğiz. O yüzden biz şurada seçerken Frankfurt tarafını seçeceğiz. Burası. Burada da bahsettiği gibi seçtikten sonra daha sonra bölgeyi değiştiremiyorsunuz ve devam diyoruz. Burada Production mode bir de test mode var. Yani test modda her şey serbest. Gördüğünüz gibi belirli bir tarihe kadar. Production modda da burası sadece kullanıcı giriş yapabildiyse diye bir seçenek sunabiliyoruz. Ondan sonrasında artık giriş yapabiliyor. Bu aşamayı daha sonrasında artık daha gelişmiş bölümleri çektiğimde anlatacağım size nasıl kullanıcının giriş yaptığında buraya özel bir kural yazıyoruz. Yani if auth eşittir e, onaylandıysa gibi, true'ysa gibi düşünebilirsiniz. Ancak şu an hepsi serbest olsun ki direkt doküman yazıp çekmeyi yapabiliyoruz. Bu, adım, bu adımları değiştirebiliyoruz. Yani bu test moddayken production moda kolaylıkla geçebiliyoruz. Database'imiz hazırlanırken burada dokümantasyona gidelim. Firebase, Firestore, Cloud Firestore. Burada ne yapıyorduk biz daha öncesinde? Geliyoruz Getting Started. Zaten biz Firebase yüklediğimiz için tekrardan bunu yüklememize gerek yok. Firebase'in içerisindeki Firestore tarafını kullanacağız. Evet, database'imiz de hazır. Artık burada collection oluşturabiliyoruz. Bunlar manuel olarak da elle girilebiliyor. Ancak elle tabii ki girilmeyecek. Hatta elle müdahale ettiğinizde muhtemelen çok sorun yaşayacaksınızdır. Çünkü ufacık bir hata yaptığınızda kurallar değişecek. Daha önceki dediğim o rules kısmı vardı ya, daha sonrasında production moda nasıl çeviririz test moddan diye. Şuradaki kuralı değiştirebiliyoruz. Bu kuralı değiştirdikten sonra da artık production tarafında da kullanabiliyoruz. Burada da usage değerlerimiz var. Ne kadar çekildi, ne kadar kullanıldı, request sayısı ne kadar. Burası açık kalsın. Bunu kullanacağız. Şimdi geldiğimizde Firebase Firestore tarafında burada Get Firestore olayımız var. Yani daha öncesinde Firebase config sayfası içerisinde hazırladığımızda sadece bir database ekleme işlemi yapacağız. Biz neredeyiz? Firebase config içerisindeyiz. Burada sadece authentication'ı yapmıştık hatırlıyorsanız. Bir de bunun içerisine database'e ekleyeceğiz biz. Burada belirttiği gibi devam ediyoruz. Get Firestore kısmını buradan alıyoruz ve getirip burada import ettiklerimizin arasına dahil ediyoruz. Get Firestore'u dahil ettikten sonra yapacağımız işlem hemen bir sonraki aşağıda yazıyor. Ne diyor? Buradaki Get Firestore'un içerisine app'i koyup buradan gönderebiliyoruz. Burada app'imiz vardı, yani direkt Firebase'e bağlanıyorduk. Firebase'e bağlanan uygulamamızı Authentication'da kullanmıştık. Şimdi de burada database'de kullanıyoruz. Get Firestore'u çalıştırıp app'e bağlıyoruz. Ancak bunu da bir çıktı vermemiz lazım ki kullanacağımız yerde çağıralım. O yüzden bunu da export const database olarak da çağırabiliyoruz. Burada giriş yaptıktan sonra tekrardan devam edilecektir. Bu aşamayı yaptıktan sonra aşağıya geçiyoruz. Nasıl data ekleriz? Nasıl data ekleyeceğimizi burada bize önce bir collection oluşturarak, yani bir datanın genel hali gibi düşünebilirsiniz. Belge ismi ya da klasör ismi gibi de düşünebilirsiniz. Onu oluşturduktan sonra da direkt datayı ekliyoruz. Burada belirtilen database'e users isimde bir collection oluşturulacak. Collection dediğimizde şuradaki collection.
Bunun altında çıkacak verileri burada sadece isimlendiriyoruz gibi düşünebilirsiniz. Geldiğimizde burada async await olaylarımız var. Biz ne diyorduk? Asenkron yapılar. Yani gelmesi için belirli bir süre geçmesi gerekiyor. Bu arada da uygulamaya bastığımızda onu beklemesi gerekiyor. Yoksa bütün kodları bir anda çalıştırıyor. Bu da gelene kadar hata veriyor. O yüzden biz hata vermesin diye try, try, catch ve şuradaki await olayımızı çalıştırmak zorundayız. Bu verdiği gibi kullanamıyoruz maalesef. Sadece bu temel mantığı anlatıyor. Biz bunu function içerisinde kullanacağız. Users isimli bir function oluş, e, users isimli bir collection oluşturuyoruz ve içerisinde obje halinde, şuradaki obje halinde bir veriyi gönderiyoruz. İşte ismi, soy ismi ve kaç yılında doğdu gibi böyle bir veri eklemişler. Bunu da ekliyoruz. Daha sonrasında eklendiyse eğer burada yazıldı diye dokümanın I D'si kendisi otomatik bir I D oluşturuyor ve çıktı veriyor. Yoksa da hatayla ilgileniyoruz. Hemen add kısmını bu tarafta yapalım. Hemen bir uygulamamıza girelim. Test at test nokta com bir iki üç dört beş altı. Girişimizi yaptık burada. Giriş yaptıktan sonra homepage'e geliyorum. Şimdilik geçici olarak homepage'de veri göndereceğiz. Daha sonrasında bunu Redux'a çekeceğiz. Burada oluşturmamız gereken yapılar şuradaki ilk Firestore'daki kısmı almak olacak. Buradaki kısmı aldık, collection ve add document olarak da aldık. Sonra aşağıya geçtiğimizde farkındaysanız burada D B yani database eklememiz gerekiyor. Hangi database'di bizim? Burada Firebase config içerisinde export yaptığımız database'di. Biz bunu da buraya import etmemiz lazım. Import D B diyorum. Zaten kendisi Firebase config içerisinde getirmemiz gerektiğini de söylüyor. Şimdi biz bu yapıyı alacağız ama bunu bir function'la çalıştırmamız gerekiyor. Bundan dolayı buraya geliyoruz, aşağıya const diyoruz. Send data diye bir function oluşturuyoruz ve ve async yapısını kuruyoruz. Daha sonrasında da arrow function'ımızı açtıktan sonra kopyaladığımız kodları buraya yapıştırıyoruz. Şimdi zaten async burada, await'lerimiz burada ve try catch olayı da yapmak zorundayız tabii ki. Burada database'e users isimli bir collection oluşturuluyor. Users'ın burada bilgileri var mesela. Biz buna users diye girmeyelim. Örneğin React, React Native Lesson diyelim. Şu şekilde React Native dersleri olarak da düşünebilirsiniz. Title olarak Zero to Hero diye genelde Udemy'de görürsünüz. Başlangıçtan ileri seviyeye kadar eğitimlerde böyle derler. Title olarak bunu dedik. Content olarak da şöyle bir şey diyoruz. Content yani içerik olarak diyoruz. Bunların verilen verileri değiştiriyorum. Çünkü birebir dokümantasyondan kullandığınızda, farklı bir şey yapmaya çalıştığınızda kafanız karışıyor. Bundan dolayı da diyoruz işte React Native Tutorial for Beginner.
Başlangıç seviyesinde olanlar için React Native dersleri. Toplam kaç tane ders var diyelim. Toplam kaç tane dersimiz var? Bunun içerisinde diyelim ki yüz adet videomuz var. Ya da bu doksan beş diyelim, küsuratlı rakamlarda gitsin. Böyle bir veri göndereceğiz. Biz bu datayı çektiğimizde olacak. Biz daha öncesinde pressable butonlar yapmıştık. Login page'imizde hatırlıyorsanız. Nerede? Login page'imizdeyiz. Bu tarafta aşağıya geldiğimizde işte loading custom buton yapmıştık mesela. Nerede kullanacağız? Custom butonu bu sefer bir daha kullanabiliyoruz. Custom butonu çeker çekmez anında kullanacağız. İşte yeniden bir buton oluşturmaktansa reusable, tekrar tekrar kullanılan komponentler oluşturmak çok kolay olabiliyor. Custom butonu çağıracağız. Hepsini kapatıyorum. Şimdi home page'de kalmamız gerekiyor bizim. Kafanız karışmasın. Şunların hepsini kapattım. Şimdi import custom buton importumu yaptım. Şurada fazlalık kaldı. Custom butonumu import yaptım. Bunun içerisine home page'in altına custom butonumu import ettim. Ama custom butonumu bir şeylere ihtiyacı vardı, değil mi? Bunlar nelerdi? Custom butonda buradaki props'ları göndermemiz gerekiyor. Örneğin buton text. Buton text'i alıyorum ve diyorum ki buton text save diyorum. Datayı save edeceğiz. O yüzden şurada hatta beyaz bir şekilde de çıktı. Bizim bu container yapımızda background color'ımızı değiştirip daha ekranda görünür bir hale getirebiliriz. Save diye bir butonumuz var burada aslında. Bir de butonda set width olayımız var. Kaç yapacağız burayı diye. Buna kırk yüzde demek istiyorum. Buton color alıyorum. Blue diyoruz. Gördüğünüz gibi butonumuz ortaya çıktı. Sonrasında press button color tıklandığında hangi renk olsun? Gray olsun. Tıklandığında gördüğünüz gibi oldu. Yani tekrardan tekrar bu kodları yazmak yerine baştan yapmış oluruz. Handle on press'i de buraya dahil ediyoruz. Handle on press'in içerisinde de neyi dahil ediyorduk? Buradaki function'ımız vardı. Yani bunu çalıştırsın istiyoruz. Zaten custom butonda da şu oluyor. Custom buton içerisinde bu function bir işlem yapmıyor. Diyor ki custom butona tıklandığında main komponente git. Bu on press yazısının, handle on press yazısının içerisindeki function neyse git onu çalıştır diyor. Burada handle on press'in içerisinde send data function'ımız var. Bunu çalıştır diyor. Burada datamız hazır. Bunu göndereceğiz. Bakalım çalışacak mı? Save diyorum ve aşağıda console log olarak şurada bir çıktı veriyor olması lazım. Save dedik. Bekledik ve doküman yazıldı. I D'si de bu diyor. Hemen Firebase'imize bakalım yazıldı mı? Burada ekranı yeniliyoruz. Gördüğünüz gibi burada React Native Lesson isimli bir collection'ımız oluşturuldu. Otomatik atanılan bir I D ile aşağıdaki veriler tamamlanmış oldu. Bakın artık veriyi gönderebildik. Veriyi alabiliriz, veriyi silebiliriz. Artık manipüle edebiliriz istediğimiz gibi. Hemen onu da deneyelim. Read Data. Read Data kısmında da örneğin bu kısmı kullanacağız. Bu kısımda gönderilen verileri çekme aşamasındayız artık.
Ancak burada fark ettiyseniz user diyor. User bu kısımda hani database'de birçok verimiz olabilir. Şurada React Native Lesson gibi aşağıda yüzlerce verimiz olabilir. Bu yüzden React Native Lesson'de gönderdiğimizi direkt buradaki users yerine kullanmamız gerekiyor. Bu yüzden collection, bir de get docs olayımız var. Get docs olayımızı da yukarıda import ediyoruz. Yani veriyi kaydediyoruz. Get ile de veriyi çekiyoruz. Get docs olayımızı da hallettik burada. Bir function kuracağız ve bu function'ın içerisinde şu yapıyı da çağırmış olacağız. Tekrar bir function kuruyorum. Hatta şuraya yorum satırını ekliyorum. Diyorum ki e, send data to Firebase. Datayı Firebase'e gönder. Burada da yorum satırı ekliyorum. Get data from Firebase. Const diyorum. Bu sefer de send data yerine get data diye bir function oluşturuyorum. Burada async yapımı da tabii kuruyorum. Arrow function'ı da açtım. Arrow function'ımı açtıktan sonra aldığım kodları da buraya yapıştırıyorum. Nereden almıştık bu kodları? Direkt buradaki şu kısmı kopyalamıştık biz. Bunu da bu tarafa yapıştırdık. Şimdi farkındaysanız şu kısmı biraz ileri yapalım. Bu function'ın içerisinde şöyle bir yapımız var. Async yapımız burada, await yapımız burada ve çalıştırdığında veriyi getiriyor olması gerekiyor. Şimdi veriyi getirdiği zaman ne yapıyor burada? Console log'a çıktı veriyor. Hatta bu alacağımız verinin adı da buydu. D B'den bunu getirdik buraya. Eğer gelecekse bir buton atayalım. Bir butona da bunu tekrardan atayalım. Örneğin hemen butonumuzu aşağıdakinden kopyalayalım. Bir tane daha buton getirdik. Ve bu butonun adı ne olsun? Get data olsun. Data gelir gelmez aşağıda yansıtılması gerekiyor. Bu şekilde bir işlem olacak ama burada send data yerine get data function'ımız çalışsın. Şuradaki function'ımız çalışıyor. Şimdi tıkladığımızda çalışacak mı bakalım. Çıkarsa aşağıda böyle verilerimiz gözükecek. Çalıştırdım, bekliyoruz. Obje olarak verilerimiz gelmiş oldu burada. Hemen React'ın içerisinde virgül diyoruz ve parantez açıp useState yapımızı kuruyoruz. Bu neydi? Lokal olarak veriyi tutmamızı sağlıyordu. Hemen useState yapımızı da otomatik olarak kursun diye snippet'i açıyoruz ve diyoruz ki data zaten set data dedi burada. Verilerimiz de burada. Verimiz bir obje olarak geliyor. Biz burayı direkt array olarak set edelim. Şimdi biz burada bunu kaydettikten sonra doc nokta data'yı console log olarak çıktı veriyorduk. Bunu yorum satırına alıp set nokta data'ya doc nokta data'yı gönderiyoruz. Yani dokümantasyondan gelen datayı çalıştırıp hazır bir şekilde kullanıp gönderiyoruz. Burada da set data'ya console log yaptığımızda data nokta title dediğimizde bakın şuradaki title alabiliyoruz. Ya da datayı komple ekrana yansıttığımızda bu şekilde bir obje yansıtılıyor. Nasıl öğreniyoruz? Şurada başında bir boşluk bırakıp type of diyoruz. Yani datanın type'ını, tipini söylüyor bize. Obje formatında geldiğini söylüyor. Obje formatı dediği için ekrana yansıtmada sadece isimlerini söylememiz yeterli olacak. Örneğin aşağıya geliyoruz. Bir tane text açıyoruz.
Ve diyoruz ki text kısmında yukarıda data use state'imiz vardı. Nokta title'ını ekrana yansıtıyorum. Zero, zero to hero. Şimdi bunun gibi diğer değerleri de kullanabiliriz. Content lesson kısmını ekrana yansıtalım. Örneğin content lesson. Homepage'i kaldırıyorum. Ekrana bunları yansıtabildik. Örneğin bir veri daha gönderelim biz. Veriyi gönderdik. Database'imize geldik. Aslında aynı veriden iki tane oldu gördüğünüz gibi. Bu sefer de get data diyorum. Ekranda aslında bakarsanız hala yansıtılan bir tane oluyor. Şimdi get data yaptığımızda gördüğünüz gibi sadece buradaki bir objeyi çağırıyor. Ve yukarıda aslında biz array oluşturmuştuk ve iki tane save yaptığımızda iki tane datamız vardı. Burada tek bir data ekrana yansıtıyor. Bundan dolayı bizim yapmamız gereken şey şurada set data yapısını değiştirmek. Yani buradaki array'in içerisine set data ile bir tane veri gönderiyoruz. Biz buraya bir tane veri göndermek istemiyoruz. Bütün verileri buraya set etmek istiyoruz. O yüzden zaten datamız bir array formatındaydı ya. Array formatı içerisine almış bulunuyoruz şu anda. Bu array formatı içerisinde şu kısmı gördüğünüz şurası artık array oldu. Bakın şuraya ayırayım. Burası bir array oldu. Bu da içerisine sadece bir dokümantasyon olarak geldi. Ama daha önceki veriler de silinmesin diyorsam yukarıdaki daha önceki verileri barındıran data'yı buraya dahil ediyorum. Nasıl? üç nokta koyuyorum, data diyorum, virgül koyuyorum. Yani burada daha önceki veriler dursun, bunu da sonuna ekle anlamına geliyor. O yüzden şuraya bakın, sadece bir veri gelirken bir tane daha get data yapıyorum. Bakın bir tane verimiz vardı. Komple silip uygulamayı başlatıp tekrardan ne yaptım? İlk verimizi artık bir array'in içerisine çektim. Sonra bir tane daha çekiyoruz burada. Gördüğünüz gibi artık veri iki tane oldu. Data içerisinde şurası array'in başlangıcı, şurası bitişi. Array'in başlangıcı içerisinde ne var? Virgülü görüyorsunuz ve komple bir objemiz var. Bir obje daha var içerisinde. Bu değişik olabilir ama biz aynı veriyi gönderdiğimiz için aynı veriden iki tane geldi. Bu nereden geldi? Buradaki iki tane verimizden geldi. Yani artık bir sürü verimiz olduğunda burada bir sürü veri çekebiliriz. Çektikten sonra aslında biz ekrana yansıtıyorduk, değil mi? Ekrana yansıtırken artık bu yolu kullanmıyoruz. Çünkü data içerisinde direkt tek bir veri yok. Data içerisinde bir, iki diye verilerimiz var. Örneğin datanın sıfırıncı verisindeki title deseydik ekrana yansıyacaktı. Bu şekilde kullanılabilir. Yukarıda kullanacaksınız. Bir değişkeni atayıp buraya yansıtabilirsiniz. Bunun mesela aynısını ikinci veri olarak da kullanabiliriz. Şuradaki kısımları da bir diye değiştirelim. Aslında ve iki tane verimiz vardı. İki tane veriyi de ekrana yansıtmış olduk. Bunu bir map döngüsüyle yapabiliriz. JavaScript'te görmüştük. Daha sonrasında geldiğimizde Firebase doküman kısmında gördüğünüz gibi aslında şurada nasıl değişir diyordum ya ben. Request nokta out null değilse, request nokta out null değilse bunu bu şekilde yapıyorduk. Hatta şu kısmı alıp getirip sizin projenizdeki Şuradaki rules kısmı var ya. Bu kısmı değiştirerek de kullanabiliyorsunuz. Şu kısımda request time kısmı vardı. If kısmından sonraki alıp if kısmında request nokta out yaptığınızda bu artık production moda geçmiş olacaktır. Burada gördüğünüz gibi bu aşamaları yaptık. Manage data diyor mesela. Add data, delete data. Mesela delete data işlemini yapalım burada. Burada delete documentation'da sadece artık burada belirtmemiz yeterli oluyor. Buradaki aşamada gördüğünüz gibi doküman var. Bir de delete doc var. Hemen yukarıya gidiyoruz. Zaten bir documentation kısmı yok. Yani bir dokümantasyonumuz yok. Add vardı, get vardı. Bir de normal dokümantasyon kısmını alacağız. Doc. Bir de delete doc olarak da kullanabiliyoruz. Bu ikisini kullanacağız ve function'ımız neydi? Bizim burada await yapıp delete şu kısmını kullanacaktık zaten. Bir function da buraya yapalım. Datayı send ettik. Datayı çağırdık şu şekilde. Şimdi bir de delete data from database diyoruz. Aşağıya geçiyoruz. Diyoruz ki const delete data diye bir function açıyoruz. Tabii ki async yapımızı da kuruyoruz ve arrow function'ımızı açmış olduk. Uygulamayı reload ettim. Autologin işlemini gerçekleştirmediği için ekrana yansıtmıyor. Onu daha sonrasında göreceğiz autologin kısmında. Delete data kısmında ne yapıyorduk? Direkt bunu yapıştırıyorduk. Sub collection olayı var. Biz buna girmeyeceğiz. Şuradaki bunu alıyoruz. Ama aşağıda da aslında I D'sini girebiliriz. Nerede? Şurada gördüğünüz gibi şu kısımda I D'sini gireceğiz. Neyin? Buradaki datamız var ama burada iki tane datamız var. Burada iki tane datamız vardı. Bunun birinin I D'sini alacağız. Bunun I D'sini aldık. Örneğin bunun I D'siyle silme işlemini gerçekleştireceğiz. Onu da buraya veriyoruz. Delete data işlemi içinde ne yapacağız? Bir tane daha custom butonu buraya getirip buna delete data diyorum. Ve içine de delete data function'ımı kuruyorum. Uygulamama giriyorum. test test nokta com ile bir iki üç dört beş altıyı çağırıyorum. Giriş yaptık. Title şu an henüz bulunmadı ya. Yani verilerimizi çekmedik. Uygulamayı baştan başlattığımız için bunlar görüntülenemiyor denildi. Bu yüzden bunu yorum satırına alabiliriz, silebiliriz ya da şurada eğer varsa yansıt anlamına gelen şu kısımlara sadece soru işareti koyup geçebiliriz. Bunlar çok iyi pratikler değil. Normalde bunları bu şekilde kullanmıyoruz. Ancak yine de bu şekilde bir görüntüleme olsun diye elinizde olsun. Bu şekilde kullanmıyoruz ama ekranda bir hatayla karşılaşırsanız soru işareti noktadan önce sizi kurtaracaktır. Şimdi bir get data işlemi yapalım. Datayı aldık. Bakın ekrana yansıtıldı. Şimdi ekranda datayı aldıktan sonra buradaki aşamada ne var? Bir tane daha data çekelim o taraftan. İki tane datamız oldu. Datalarımız artık iki tane olduktan sonra bir tanesini delete yapacağız. Hangisini? Zaten biz burada I D'sini verdik. Delete işlemini gerçekleştiriyoruz. Ama bununla zaten try catch olayını yap-, yapmamıştık. O yüzden veri silindi mi bilmiyoruz. O yüzden geldik. Baktık burada artık verimiz bir tane kaldı. Şimdi biz bunu zaten ekranda yansıttığımızda tekrardan get data dediğimizde gördüğünüz gibi sadece hala oradan gelen verileri ekleme yapıyor. Biz güncellemedik bu kısmı. Bundan dolayı ekranda direkt silinmesini beklemeyin. Tekrardan get data yapıp da buradan güncelleme aşamasını yapmamız gerekiyor. Delete data da yaptık ancak şuradaki datada sadece diyelim ki burada lesson'ı değiştirmek istiyorum. doksan beş yerine bunu değiştireceğim. Buradakinin I D'sini alacağım ve update kısmını kullanacağız. Gelelim update kısmına. Delete yaptık. Collection delete yapabiliyoruz. Delete data yerine yukarıda hemen bakıyoruz. Geldiğimizde burada add data kısmında update document olarak da gösteriyor. Update edeceğimizin buradaki database ismini, sonra da içerisindeki kısmı görüntüleyebiliyoruz. Şurada yalnız bu kısımda gördüğünüz gibi database'in orada kullandığımız collection'ın ismi, burada da I D'sini kullanmamız gerekiyor. I D'yi kullandıktan sonra bu aşamayı gerçekleştirebiliyoruz. O yüzden burada da yukarıdaki update doc'u alacağız. Virgül update doc diyor. Aşağıda geçtim, artık update documentation diyelim. Update data from Firebase diyorum. Şurasında Firebase'i çevirelim. Const update data isminde bir function açtım. Bu sefer yine ne yapıyoruz? Async yapımızı da kuruyoruz. Async yapımızı kurduk. İçerisine bunu yapıştırıyoruz. Ancak öncesinde şurada kullanmadığımız yapıyı göstereyim diyorum. Try catch'i de tekrar kullanalım. Bu başarılı olursa çalışsın, yoksa ekrana console log versin diye bir işlem yapmamız gerekiyor bizim. Şu şekilde verileri yansıtalım. Console log error veriyorum. Şimdi şu kısma kadar olan kodlar bizim zaten Firebase'den aldığımız. Buradaki Washington Ref dedi, kendisi zaten oradaki verileri çekiyordu. Bizim burada datamızda neyi referans olarak alacaktık? Bizim kullandığımızda lesson data diyelim. Database'imiz var. Database'imizin ismi nereden geliyordu? Şuradaki React Native Lesson ile aynı şekilde geliyordu. Bu da collection olarak baktığınızda şunun ismi olarak da düşünebilirsiniz. Sonra buradaki I D'yi almıştık biz. Bu I D'ye sahip olan datayı direkt spesifik olarak çekiyoruz. Bu datayı alıyoruz. Update Documentation içerisindeki dataya yansıtarak içerisinde hangi veri varsa bunu değişikliğe uğratacağız. Örneğin içerisinde hangi veri vardı? Lesson vardı. Bu lesson'ı birebir olarak alın. Buradaki lesson'ı doksan beş iken yüz kırk beş olarak değiştirmek istiyorum diyelim. Update Documentation için bir tane daha buton oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi Update Data diyorum. Buraya da Update Data function'ımı oluşturuyorum. Şimdi buradaki Update Data tıkladım. Bu işlem gerçekleşti. Yukarıda console log yapmadığımız için herhangi bir çıktı. Ama hemen bakalım lesson yüz kırk beş olmuş mu? Gördüğünüz gibi lesson artık yüz kırk beş olmuş. Bunu gidiyoruz, diyelim ki Sadece otuz beşe çeviriyoruz. Update data dedik. Gördüğünüz gibi otuz beşe hemen çevrildi. Bunları aynı zamanda bunu gönderdiğimizde ekranda da güncel olsun diye update yapabiliriz. Yani durmadan datayı çekebiliriz. Çektiğimiz datada mesela çek, tekrar çektiğimizde gördüğünüz gibi lesson otuz beş olarak da geliyor. Biz ekrana sadece ikisini yansıttığımız için burada manuel olarak sadece ikisi değişmiyor ekranda. Bunu da daha sonrasında değiştirebilirsiniz istediğiniz gibi. Firebase'de database'e veri ekleme, veri çekme kısmı bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.